E, efendim pandemi e, ve lobi çalışmaları haricinde e, odamızda üyeleriniz için gerçekleştirdiğiniz faaliyetler neler e, bu dönemde? Kaç üyeniz bu faaliyetlerden yararlanıyor? Sizce üyeler verdikleri aidatların karşılığını alabiliyorlar mı? Yani bir para veriyoruz, hizmet almamız lazım.
Evet. Uşak Ticaret ve Sanayi Odası ciddi anlamda proje yapan bir oda. Yani ciddi anlamda Avrupa Birliği fonlarından olsun, e, Kalkınma Ajansı'ndan olsun. E, mesela son dört yılda kırk üç milyon liralık on dört projeyi ilimize kazandırma fırsatı bulduk. Ve şu an Uşak Ticaret ve Sanayi Odası üç yüz altmış beş oda ve borsa içerisinde ilk sekiz odadan bir tanesi proje yapan. Yine ne yaptık? Ee, tek nokta danışmanlık ofisi kurduk. Bu ofisi kurmamızın gayesi devlet imkanlarından üyelerimizi faydalandırmak. Bakanlıkların desteklerinden, işte KOSGEB'ten, e, yine T K D K'dan bunlarla ilgili danışmanlıklar veriyoruz. üç yılda yine ihracat anlamında destek oluyoruz. E, gerek operasyonel anlamda, gerek e, pazar anlamında e, firmalarımıza koçluk, danışmanlık hizmeti veriyoruz. üç yılda altmış altı firmaya koçluk hizmeti vermişiz mesela. Yine yüz yirmi bir firmaya da danışmanlık hizmeti vermişiz son, son üç yılda. Mesela bunun yansımalarını e, görmekteyiz. E, bu yıl itibariyle iki, son iki yılda ihracatçı sayımızı yüzde otuz beş arttırmışız Osman Bey. Yani Uşak'taki ihracatçı sayısı yüzde otuz beş artmış ki bu bizim rakamlarımıza yansıyor zaten. Ki ara mamul yapmamıza rağmen, bakın bugün e, en son e, verilerle şu an e, dokuz aylık ihracat rakamımız üç yüz iki milyon dolar.
Rekor da kırıldı galiba.
Yani.
Bu konuda bir rekor da kırıldı galiba.
Evet, geçen ay kırk bir milyon dolarla tüm tarihimizin rekorunu kırdık. Geçen ay itibariyle, yani dokuzuncu ay itibariyle. E, ki biz ara mamul üretiyoruz. Yani e, Uşak e, biliyorsunuz tekstilde e, özellikle e, iplik ve elyaf tarafında genelde. E, biz bunu nihai ürüne dönüştürdüğümüzde ben Uşak'ın ihracat rakamının bir buçuk milyar dolar civarında olacağını düşünmekteyim. Ki bizim birçok firmamızın ana merkezi şehir dışından, Uşak dışında olduğu için de ihracat rakamları o illere yazılıyor.
Evet.
Biz ne zaman e, nihai ürünü yapmaya e, başladık, o zaman e, ihracat rakamlarımız artacak ama civar illere göre de iyiyiz. E, Uşak kırk bir kırk ikinci sıradan şu an Türkiye'de otuz beşinci sırada ihracat e, rakamı bakımından. İnşallah e, tabii nihai ürün çalışmasıyla ilgili de bir e, projemiz var. Gidiyoruz. Hatta bununla ilgili dosya da hazırladık. E, atıyorum tekstil sektöründe bir örme kumaşla ilgili e, projemiz var. E, yine diğer ürünlerle ilgili e, çalışmalarımız mevcut. Ama e, şu çok önemli. Bakın e, bugün bakıyorum mesela en son sanayi üretim endeksine baktım. Geçen ay itibariyle e, yüz altı puanlık bir düşüş var, altı nokta ikilik. Ama en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Orta yüksek ve yüksek teknolojili üretimlerde Türkiye'de yüzde on beş artış var. Bize bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Eğer biz Avrupa Batı pazarlarında kalıcı olacak isek artık yüksek teknolojili veya orta yüksek teknoloji ürünlere yönelmemizin elzem olduğunu düşünüyorum. Yani emek yoğun işlerden ziyade bu pazarlarda kalacak isek bu ürünlere yönelmemizde fayda var. Çünkü e, pandemiden sonra işler bir anda bir hızlandı biliyorsunuz. E, gerek karma O S B olsun, gerek e, tekstil O S B olsun. Müthiş bir kapasite artışına gidildi. Müthiş bir satış oldu, müthiş bir talep oldu ve insanlar buna esnafdan yatırımlarını arttırdılar. E, ama tabii buradaki en büyük etkenlerden bir tanesi navlundu. Navlun fiyatları biliyorsunuz dünyada inanılmaz rakamlara geldi. yirmi beş bin dolar civarlarında seyretti Uzak Doğu'da. Tabii bu bizim coğrafyamız için bir avantajdı. Ama avantajımız bir anda e, değişmeye başladı. Yani navlun fiyatları şu an üç bin dört bin dolar civarında Uzak Doğu'da.
Oo, çok.
Yani bir anda düşünce tabii bizim rekabet edilebilirliğimiz azaldı.